Gençler, genç kalanlar, herkese merhabalar. Dark Souls Remastered serisinin final bölümündeyiz. Çok değişik bir yerdeyiz. Böyle köprümsü möprümsü. Beyazların içinde hayaletler dolaşıyor. O derece bir yerdeyiz ve gidiyoruz. Ne yapacağız? Gireceğiz ve son boss'umuz olan arkadaşı Hakk'ın rahmetine kavuşturacağız. En azından planımız bu şekilde. Tabii yolda bazı can sıkıcı şeyler de gelecek. Bakın. Burada bir arkadaşımız var. Şövalye. Gel. Laps. Oo. Titanite Chunk. Ha, bu arada güzel bir Titanite Chunk şeyi olabilir arkadaşlar burası. Buna ne olmuş bu sen? Bir üzerine sümkürmüş de kalmış mı öyle? Bu nasıl iğrenç bir şey lan bu? Ne olmuş lan orada öyle? Evet. Bu arada cidden yani efsane bir görüntü ya. Yani burası Araf gibi bir şey herhalde. İki dünya arası gibi bir şey. Açıkçası buranın hikayesini net hatırlamıyorum ama öyle bir şeydir diye düşünüyorum. Evet. Uf. Ne böyle koydu. Lan var ya ben hissettim ha. Uf, oha o da bana ne koydu ha. Laps. Evet. Bu arkadaş da Red Titanite Chunk düşürdü. Dediğim gibi Titanite Chunk açısından güzel bir bölgedeyiz. Silah düşürüyor mıydı bilmiyorum ama sondaki sanırım düşürüyor olması lazım. Bu arada ah, biz bu ikisini geri alıyoruz. Biz neden Hollow'luğumuzu resetlemedik? Hadi gidelim.
Hollow'umuzun içinden geçelim. Niye Hollow'da dövüşelim? Orada çağıracağımız arkadaşlar var. Niye bunları yapalım? Yoksa bile niye Hollow bitirelim? Gidelim gayet insan gibi bitirelim ya. Ha, gençler. Basalım ya orada. Burası arkadaşlar ruhlar geçidi diye hatırlıyorum. Ölen ruhlar buradan geçiyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şimdi patlatalım abi. 100 itemden 3 tane patlatalım ya. Neden kötü? Reverse Hollowing dedik. 2 tane de ruhumuz üzerimizde bulunsun. Haydi gidelim. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Bak kardeşim ölmüş, oradan geçiyor. Diğer tarafın yolcusu olmuş. Çaktınız. Olay bu. Of. Gene de koydum ha. Çok iyi koyuyorum. Of. Çok pis koydum ha gene. Gene koyuyoruz arkadaş ya. Çal. Black Knight Sword da düşürdü. Severim. Gerçekten çok severim. Bu değil, bu değil. O hareket o hareket değil. Böyle sürekli olarak sol taraflarından giderseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi çok bir şeyleri kalmıyor size karşı. Yaptırımları kalmıyor. Böyle solundan solundan sürekli rotate edin kendisini. Bu kadar tırmanabiliyor muyduk lan? Ha, tırmanabiliyorsan ölüyormuşuz daha sonra.
Şimdi arkadaşlar, burada birkaç arkadaş var ama bu arkadaşlarla buralarda kapışmanızı tavsiye etmem. Ne yapın biliyor musunuz? Bu arkadaşları üzerinize çekin. Açık bir alana geçin. Şöyle. O zaten koşacak deli dana gibi. Şöyle açıkta bir alana geçin. Burada dövüşün. Yok yok. Tamam, vazgeçtik ya. Bak yok kardeşim, yok, tamam. İki kere parry yaptık. Bizim de oramız buramız ayrı oynamaya başladı. Evet. Halbuki çok daha rahat bir şekilde öldürebilirdik ama orada boşu boşuna can kaybettik. Gereksiz. Fazla kendine güvenin getirdiği yanlış sonuçlar arkadaşlar. Lan 30 binde şeyimiz var. Lan aslında var ya, ah neyse. Kaybedersek de kaybedelim ya, ne olmuş ki? Black Knight setini de bu şekilde buradan almış olduk arkadaşlar. Gerçekten benim çok sevdiğim, çok da göze hoş gelen bir settir. En azından benim için. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama ben çok severim bu seti. Çık arkadaşım. Orada da aşağı düşseydin senin ağzına tükürürdüm yani. Şimdi burada baltalı bir arkadaşımızın olması lazım normalde. Evet bak. Gel. Ne demiş? Beware of wall mu? Yalan söylemiş. Oh, poise değerine bak lan baltanın. Ay. Sol. Balta balta değil. Şey. White Titanic Chunk'ımızı da aldık. Burada da glaive'li olması lazım ki dediğim gibi de öyle. Evet, bunun da şöyle Bakın tur atıyoruz arkadaşlar etrafında. Onun hata yapmasını bekliyoruz. Ondan sonra böyle lap diye arkasından gördüğünüz gibi bu da Black. Aa, bu da çok güzel bir şuydu bu arada. Black Knight Shield. O çok sevdiğim bir shield'dir. Şimdi arkadaşlar buralarda tüm parry yeteneğinizi konuşturmanız lazım. Laps diye böyle laps diye açmanız lazım. Güzel parry yapabilen burada çok rahat geçer. Ben muhteşem parry yapabildiğimi düşünen bir insan değilim. Ama burada güzel parry yapıyorsan lakır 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 geçersin burayı. İlk deneyişimiz olacak. Ölebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Ama hadi bakalım. Evet. Gwyn. Tamam. Yok, bir şey yok. Bu da 2 oldu. Bir can basacağım. Evet. Bu 3 oldu. Bu 4 oldu. Can basacağım. Bir kez daha yaparsan Gwyn'in işi bitiyor. Evet. Laps. Sayın Gwyn. Canım. Yazık oldu. Güzel adamdı. İyi adamdı ama işte. Mukadderat. Tahsilatı buraya kadarmış. Gördüğünüz gibi her ölümlü bir gün ölümü tadacak. Allah tahsilatını affetsin.
Peki ben ne yapacaktım? <laughs> Bu soul'la hiç hatırlamıyorum. Asaletin yeter. Reis ca.
My lord, bless thy safe return.
My lord. Eğilin lan köpekler. Eğilin lan taşak kafa.
Let Kai and Frank serve your highness.
Pardon. Onlar kafalı değil. Hı.
We are here to serve your highness.
Niye taşaktan göstermişler yukarı? Allah Allah.
Let true dark be cast upon the world.
Open the bar.
Our Lord hath returned.
Lordumuz geri döndü. Dedi. Ve credits bölümü geldi. Arkadaşlar çok güzel bir seri bitirdik. Tam tamına 2,5 senede bitirdik. <laughs> Böyle söyleyince kulağa çok komik geliyor ama bilmeyenler seriye daha sonradan başlayanlar için ayıktırayım. 17. bölüme kadar çektim. Ondan sonra çocuğum oldu. 2,5 sene bekledim. 18. bölümden tekrar başladım. Zaten bunu yayınlarda da fark edeceksiniz. Acısıyla tatlısıyla ölmesiyle kalkmasıyla güzel bir seri bitirdik. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Hemen arkasına Dark Souls 2'ye başlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları ben hemen peş peşe yayınlayacağım. Ve Dark Souls 2'nin ilk bölümüyle karşınızda olacağım. O yüzden takipte kalın, beğenin, paylaşın, seviliyorsunuz. Hoşçakalın.